Uzun süre aradan sonra Ankaragücü kariyeriyle beraberiz. Bayağı bir oldu. Ee, Ankaragücü kariyeri gelmiyordu ama bugün e, sürpriz şekilde Ankaragücü kariyeriyle beraberiz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. Şöyle bir puan durumumuzu hatırlayalım. Ligde otuz haftayı geride bırakmışız. Ee, otuz sekiz maç oynayacağız totalde ve yetmiş puanla zirvedeyiz. Arkamızdaki Beşiktaş'a altı puan, Fenerbahçe'ye on bir puan ve Başakşehir'de on iki puan fark atmış durumdayız. Gol kralında Engankan ve Rutter iki oyuncumuz zirvedeler. Asistlerde bizden yok. En iyilerde Davidson hariç e, bir de Teixeira varmış arada. Ayeti, Ramsey ve Christiansen hep bizim oyuncular. En çok maçın adamında da Zalai Fenerbahçe'den zirvede. İlerleyelim. Giresun maçı var mı zaten? Direkt maça denk geldi. Gabriel de la Fuente vesaire. Takım böyle hazır. Böyle başlayalım. Tavares ve Mikael ikilisi oynuyor orada. Hadi bakalım. Şuradan bir galibiyet çıkartır mıyız? Galibiyetle başlar mıyız videoya? Önemli. Georginio Rutter. Abi golleri görelim. Hep kartları gördük ama üst üste goller de geldi. Hakkını yemeyelim şimdi. Abi ya bu kart gördü. Ya ben yerine Ogbokfo. Sol beki Madsen. Böyle gidelim. Başka da kart gören yok zaten. Xavi Simons, De La Fuente, Rutter. Okwonkwo, Rutter, De La Fuente altı sıfırı bulduk. yedi sıfır. Okwonkwo da ikinci yarıda girip ikiledi. Son dakikalar sekiz gelir mi? Gelmedi. yedi sıfır Giresun'a karşı kazanıyoruz ve yedi sıfırlık e, müthiş bir galibiyetle geri dönüş yapmış olduk Ankaragücü kariyerimize. Başakşehir maçı ile sifte açtık yolumuza. Pardon, e, Giresun'la sifte açtık. Burayla devam edeceğiz. Şöyle maça bir başlayalım.
İlk on dakikada gol sesi çıkmıyor. Başakşehir Recep Tayyip Erdoğan stadında kafa kafaya bir oyun var. Bir önceki maçı yedi atıp bu maçta gol bile atamamak nasıl bir duygu acaba? Çocuklar. En... Ha biraz önce kırmızı kart görülmüş. Enday Şimi'ye kırmızı kart gördü. Bizden de Christensen görmüş. Bak şimdi bunu burayla değiştir. Bunu ortaya al. Madsen'i buraya al. Engangam'da forvete al. bir sıfırda öndeyiz. Eksik de olsa yeneriz inşallah. Ogwonko, Ruter üç sıfıra getirdik. Ogwonko. Rakip de eksik. Biz de eksiyiz ama maçı kazanmayı bildik arkadaşlar. Galibiyetle ayrılıyoruz Başakşehir maçından. Bakalım diğer maçlar e, ne durumda? Thomas Esteves ikinci yarıda girip maçın adamı seçildi. Türkiye Kupası maçı için hazırlıklarımızı yapalım. Bakalım bir oyuncu gelişimlerimiz nasıl? Burayı da hiç kurcalamadık, incelemedik. Xavi Simons müthiş gelişimi devam ediyor. Sidney Tavares kiralık fena değil. Madsen okey. Ayeti level atlamış yine. yirmi altı yaşında Ayeti. Güzel aslında. Bernardo da level atlamış. Bizim olmayan oyuncular da güzel gelişiyor. Bunlar da hiç heh. Seçim gelişmeyen oyuncular genelde. Ruter'i düzeltmeyi unutmuştuk da onu şöyle kendime getirelim. Georginio Rutter. Şimdi Sivas, Sivas'tan sonra hmm. Sivas'tan sonra da önemli maç var ligde.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Esteves gelsin. Şu maçı bir oynayalım. Fener maçına da inşallah bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Fener'de yeneceğimizi düşünüyorum. El Kabi. El Kabi ile çok erken buldular golü. Karşılık gelir mi? Rutter. Duy sesimi lan Rutter. Şimdi Fener maçında düşünmek lazım. Hadi bakalım. Fener maçında düşünerek artık maçı saldım. Yani bu şekilde dönecekse döner. Ngankam. Çünkü bir sonraki maç kendi sahamda arkadaşlar. Ben bir sıfır falan kalır diye düşündüm. Onu telafi edebilirdim kendi sahamda. Çünkü Fenerbahçe derbisi de var. Şampiyonluğu da erken ilan etmek istiyorum ligde. O yüzden böyle işlere gittim. Fener maçına aslında ideal kadro var da yine bu oyun yerine de Onwokwo ile başlayacağım. Bu maçta farklılık yapacağım. Mesut Özil, Ferdi, Valencia. Fenerbahçe'de kupada ilk maçta Galatasaray üç sıfır yenildi deplasmanda. İkimiz de deplasmandaydık. Ben bir bir Sivas'ta kaldım. O Galatasaray'a üç sıfır yenildi. Bugün bakalım ligde hangimiz daha avantajlı olacağız. Daha iyi maç geçireceğiz. Onwokwo bugün oynattık ve ee, bizi mahcup etmeyecek gibi duruyor. Şimdi De La Fuente ile yer değiştirsin. Yeboah falan hiç gerek yok. Şöyle burada sağlam alıp başlayalım. Aman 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 Tavares. İsmi de telaffuz edemem ama Okwonkwo. Ha, Okwonkwo üç sıfır Fenerbahçe yeniyoruz ve üç sıfırlık tarifeyle gönderiyoruz. Fenerbahçe ile de puan farkını iyice açmış olduk. Onların da şampiyonluk umutlarını yitirdik herhalde bu haftalarda. Sidney Tavares maçın adamı seçilmiş. Golcümüz Jorginho Rutter bugün yoktu sahada.
Beşiktaş maçına bakalım. Fark iyice açılımı yok. Beşiktaş kazanmış. Galatasaray Başakşehir'e kaybetmiş. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım. Antrenman gelmiş mi? yirmi ikisi yirmi dokuzu diğer maç. Tam gelişimli olması açısından şu antrenmanları bir yapalım. Gelişimleri görelim. Puan durumunu görelim. Ankaragücü'nün vesaire durumunu görelim. Simons'ta herhalde iki antrenman sonra elli beş olacak. O da level atlayacak. Geliştirebiliyoruz mu? dört milyon mu isteyecekler? iki nokta yedi milyon. Ana az bir şey daha olsa yapıyormuşuz. Neyse. Tesisler okey. Mucize çocuklar okey. Şampiyonluk umudu kaldı mı kimsenin ya? Beşiktaş altı puan var. Devam ediyor. on yedi puan yapmışız Fenerbahçe ve Trabzon eşit puandalar. Hatta Başakşehir on yedi puan hepsiyle. Ee, ama altı puan fark var ve averaj olarak bizden iyi Beşiktaş. Arkamıza yapışmış durumda. Ligin en az gol yiyen takımıyız. En az gol atan ikinci takımıyız. Beşiktaş bizden averaj olarak da daha iyi durumda. O yüzden biraz daha asılmamız gerekiyor. Şöyle sıradaki maça bakalım. Bakalım sıradaki maç bize ne getirecek. Lay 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 lay. Para düşmesin ne olur ya. Şu yirmi iki Nisan'da maçtan çıkana kadar param düşmese düştü. Kendi sahanda olsaydı yine yetiştirdik de. Kadroyu bozmayacağım ya, böyle devam edelim. İdeal kadro artık kemik kadromuz bu oldu, oturdu. Fatih Karagümrük kupa maçı hem Türkiye Kupası hem ee, lig şampiyonu ilk sezon için çok güzel olur, anlamlı olur. Jorginho Rutter de golünü attı bu arada. De La Fuente ona destek oluyor. İlk yarı iki sıfır. Yebo gel.
Ya bu gel bakalım. Ey, bu maçta artık bitirdik. Kartlar düşmeye başladı gollerden sonra. üç sıfır üstünlük. Rutter bu maçta iki golle yine yıldızlaşmayı başardı. Bir hat-trick gelir mi bekledim ama maalesef hat-trick gelmedi. İyi maç çıkardık. Güzel galibiyet. Yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz. Georginio Rutter yedi milyona çıkardı değerini. Gollerine de makine gibi devam ediyor şu an ligin gol kralında zirvesinde. Beşiktaş yine kazanmış. Galatasaray Fener'e bu sefer beş atmış ligdeki golleri kim atmış acaba görebiliyor muyuz? Diagne, Kerem Aktürkoğlu, Van Aanholt, Omar. Diagne iki tane atmış. Galatasaray Fener'e deplasmanda beş atmış durumda. Trabzon'da yenildiyse aşağıyla iyice bağları koparmış olacağız. Berabere kaldı. İyice kopardık. on yedide on dokuz puana çıktı. Fener'le yirmi puana çıktı. Şimdi bizim kupa maçımız ne zaman Sivas'ta? altı, on, on üç. Dörder gün ara girecek. Şimdi yirmi dokuzu yaparsam bir de Sivas maçı sonrası yapacağım herhalde. Aynen. Ona saklarım. Şu antrenmanları yapalım. Simons falan bir elli beşe çıkartalım artık. Xavi Simons bir sonraki idmanda yedi alırsın herhalde ya. Sivas maçını elli beş genle çıkartacağız onu. Ay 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 ay. Hadi lan Yeni Malatya'ya bir fark atalım da. Okwonkwo hamle oyuncusu olarak kullanacağım. Bir maç on bire oynattım. Performans aldım ama sonraki maçlarda işte o beklediğim performansı almadım açıkçası. O yüzden bugün onu yedekten başlatacağız. Onwokwo. Georginio Rutter ligin gol kralı, gollerine devam ediyor. Kapan. Karşı tarafta kırmızı kart da var. Rutter buraya. Engangan buraya.
Tavares sağ beki. Haydi gidelim beyler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya şu maça daha farklı atmamız lazım ya. De La Fuente oyundan çıkarıp çıkarmamakta kararsızdım. Oynadı ve golünü attı Konrad De La Fuente. De La Fuente'nin golüyle farkı ikiye çıkarıp maçı öyle tamamladık. Şampiyonluk için artık son çırpınışlar. Victor Christensen maçın adamı seçilmiş. Danimarkalı sol bekimiz. Puan elli beş topladık. Sanırım bir lig maçı, ondan sonra şey yapacağız. Bir lig maçımız var. Ondan sonra kupa. Yeni iş ilanları açılmış ama ben Ankaragücü devam. iki Sivas maçı ayın onunda onuna kadar antrenman yenilenecek, yenileneceği için antrenmanımızı yapalım. Şimdi bakalım beklediğimiz değişim olacak mı? Evet oldu. elli beşe çıktı fazlasıyla hem de. Evet arkadaşlar, şuradan hemen paramız varken stadı da geliştirelim. Antrenman testlerini ki e, slot açalım. Yeni slotlar açıp hem daha çok antrenman yapabilelim. Gelişimleri hızlandıralım. Hem de e, verim olsun. Kulübümüzün prestiji artsın. Transferlerde daha kolaylık sağlasınlar. Daha kolay oyuncuları ikna edebilelim. Daha doğrusu kolaylıktan ziyade oyuncu iknasında daha efektif hale geleceğiz. Hmm. Gaziantep F K rakibimiz. Maça hazırlıklarımız tamam ve başlıyoruz. Hazırlıklar tamam derken de zaten hiçbir değişim olmadığını <laughs> görüyoruz. Şuradan bir galibiyet daha moralli Sivas maçına çıkmamızı sağlayacak. Ligdeki şampiyonluğumuzu da garantileyeceğiz. üç maç kala, ha yok pardon, Beşiktaş'ın kaybetmesi durumunda garantilemiş gibi bir şey olacağız. Önceki maçı kaybettiyse hatta direkt şampiyonluğumuz hayırlı olsun diyeceğiz de rakip on kişi, bizim gol niye bu kadar gecikti?
Yani artık gol vakti dediğim anda Georginio Rutter. O bir sıfır riskli skor her zaman. O yüzden ikiyi bulursak çok güzel olur çocuklar. Son dakikalarda bir sürprizle karşılaşmadık ve rakip on kişiyken de iyi mücadele etti. Georginio Rutter'in golüyle kopardık maçı. Bir tık ilerledikten sonra bir bakacağım arkadaşlar. Malatya F Boksiyon. Takım değiştirmeyeceğiz ama Beşiktaş Adana'yı da yendi. Beşiktaş şampiyonluk için arkamızdan geliyor herhalde ya. Kalmadı orada. Şimdi Sivas maçını bir sonraki videoya bırakabiliriz aslında. Ee, hem Türkiye Kupası finallerini falan e, artık önümüze koyarız. Hem yarı final oynarız falan. Bence e, daha güzel, daha zevkli olur. Ama ligde şampiyonluk bitti mi bitmedi mi onu bilmiyorum. O yüzden şuradan bir bakacağım bir saniye. Lig tablosu diyelim. seksen sekiz seksen iki. altı puan fark var. Son iki maç. Bir beraberlik bizi şampiyon yapar. Beşiktaş çünkü averajı daha iyi. Bir beraberlik dahi bizi şampiyon yapar. Gol kralına neredeyse garantilemiş Georginio Rutter. Takım gerçekten e, fena performans göstermedi. Hadi bakalım. O zaman şöyle bir saniye. Sivas maçında bir sonraki videoya bırakalım. Sonraki videoda hem lig kupa ikisinde şampiyonu belirlensin. Hem de maç genişliği açısından koruyalım. Sivas maçı bir sonraki videoya kalsın. Güzel bir video oldu. Giriş çok iyiydi. Sert bir giriş yaptık ama devamında bir aksamalar vesaire ama şu an için başarılı bir şekilde gidiyoruz. Şu an lig okey bence bitti de ligi e, tamamlamışken kupaya neden olmasın diyorum. Hem kupa hem lig çifte e, zafer yaşamak istiyorum. Bunu da bir sonraki videoda göreceğiz. Siz de bu e, videodan mahrum kalmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.